Bugüne kadar yumurtayı ekmekle birçok şekilde buluşturduk ama bu şekilde ilk defa buluşturuyoruz. Şöyle kıtır ekmekli güzel bir yumurta yapalım. Hadi başlayalım. Önce ekmeğimizi şöyle küp küp doğrayalım. Ekmeklerimiz hazır. Şöyle. Şimdi ekmekler yağı çektiği zaman küçük bir ağırlık veriyor damağa. Bu damaktaki ağırlığı hafifletmek için de şöyle güzel bir şeker tadı katalım. Bu da kırmızı kapya biber. Gerçekten müthiş oluyor. Kullanacağımız bir iki baharat da var. Onu da pişirme esnasında söyleyeceğim. Çok fazla doğramayın. Çok fazla küçültmeyin. Zira çatala gelsinler. Evet, malzemelerimiz hazır. Arkadaşlar, ekmekleri tavamıza alıyoruz. Önce bunları bir güzel kızartacağız. Arkadaşlar, ekmeklerimiz kızardı. Şöyle onları tabağa kenara alalım. Tavanın içinde kalan şu ekmek kırıntılarını da boşaltmayı unutmayın. Evet. Şimdi tavamıza yağımızı alıyoruz. Arkadaşlar, yumurta tereyağsız olmaz. Evet, yağımız hazır. Şöyle biberlerimizi hemen gönderelim. Arkadaşlar, yağı biraz fazla gibi gelmiş olabilir ama az da olsa ekmeklerin yağ emmesini istiyorum. O yüzden bu yağı biraz fazla kullandım. Biberin harika kokusu gelmeye başladı. Şimdi bununla beraber koyacağım sadece iki tane baharat var, o kadar. O da nedir? Şöyle kırmızı toz biber ve bir miktar köri. Bunların da körinin de ve kırmızı biberin de aynı zamanda şöyle baharatların da kavrularak yağının tadına geçmesini istiyorum. Çünkü ekmek bu yağı çektiği zaman harika bir lezzet gelsin, harika bir raya gelsin ağzımıza. Evet, harika. Evet. Arkadaşlar, bu noktada ekmekleri de veriyorum. Şöyle bir karıştıralım.
Zaten ekmekler yağ için acayip talepkar. Hemen yağı, yağı emdiler. Etrafları güzel güzel yağlandı. Gördüğünüz gibi. Evet, bir miktar şöyle kızarmalarını ve yağ emmelerini bekleyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yağdan çok fazla eser kalmadı. Ekmekler yağı emdi ama baharatlı böyle lezzetli bir yağdan bahsediyoruz. Şimdi sıra yumurtada. Şöyle yumurtamızı ekmeklerimizin üzerine kıralım. Evet. Hiç karıştırmayacağız. Aynen bu şekilde. Arkadaşlar şöyle beyazının biraz daha yayılabilmesi için tavayı yukarı aşağı biraz oynatın. Ama sarıların dağılmasını kesinlikle istemiyorum. Onları biraz kayısı bırakacağım. Evet. Bu da tamamdır. Kısık ateşte bu arkadaşın üzerini kapatıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi yumurtalar kayısı kıvamında harika, tam istediğim gibi. Şimdi bunu tabağımıza alalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hoppa. Hadi. Evet. Gerçekten harika gözüküyor. Şimdi bu arkadaşın üzerine şöyle güzel de bir pul biber serpelim ki bu da çok güzel bir lezzet veriyor. Evet. Arkadaşlar lezzetimiz hazırdır. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Lezzetlerimi kesinlikle denemeyi ihmal etmeyin. Lezzetle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.